Anladınız mı? Yüreğiniz Eriha. Tanrı geldi, Eriha'yı temizleyecek. Orayı bir düzeltecek, düzene sokacak. Ve siz o kapının önündesiniz. O kapıyı Tanrı'ya açıyor musunuz sonuna kadar? Açtıysanız artık kapatmayın. Tanrı temizleyecek. Yok eğer kapının önünde hala duruyorsanız, pazarlık ediyorsanız Tanrı'yla, öyle mi olacak, böyle mi olacak, şunu şundan vazgeçemem, bundan vazgeçemem. Bu benim çocukluğumdan beri yaptığım bir şey. Efendim bu çocukluğumdan beri bana kalan yadigar. Yani atalarım da hep böyle yaparmış. Annem böyle söylüyordu, ben ona çok inanırım. Bir takım Tanrı'nın önüne kurallar, şartlar koyacaksanız o sizdeki Eriha hiç temizlenmeyecek. Siz de o kapıyı Tanrı'ya hiç açamayacaksınız. Tanrı kapının önünde, siz de kapıda bir duvar gibi böyle karşı karşıya kalacaksınız. Ve Tanrı en son sizi demir çubukla iktirecek. Çünkü dikenleriniz var, size dokunamıyor. O yüzden de bu Zakka'yı okuduğunuzda burada mesele sadece maldan mülkten gitmiyor. Paradan puldan gitmiyor. Sadece burada para puldan bahsetmesinin en önemli konulardan bir tanesi insanın malı çok kıymetlidir ya. Hani mal canın yongasıdır diye, e, yoncasıdır diye bizde bir atasözü var. Bizde Türklerde böyle biliyorum ben. E, o yüzden burada paradan bahsediliyor. Yani hani bazı insanlar için derler ya, ulan bunun canını al parasını al. <laughs> O yüzden hatta şöyle bir şey var. İsa'nın yine bir e, biliyorsunuz ki bir öğren şeyle ilgili, bir imanlıyla alakalı şöyle bir durumu var. Ne demişti? Demişti ki ben de senin arkandan geleyim. İsa da dedi ki bunu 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 yap gel. O ne dedi? Ben bunu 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 yaptım dedi. İsa ona ne dedi? Git neyin var neyin yok hepsini dağıt dedi. Herif o zaman vazgeçti bak. Öbürlerinin hiçbirisinden vazgeçmedi. Dedi onu da yaptım, bunu da yaptım, onu da yaparım, bunu da yaparım. Ne zaman dedi malını mülkünü dağıt, adam o zaman arkasını dönüp gitti. Neden? Çünkü diyor çok malı vardı. Peki burada ne diyor? Burada ne diyor? Burada da diyor ki tamam mı? Orada vergi görevlilerinin hepsinin başı olan çok zengin bir adam var. Zengin bir adam. Yani oradaki birçok insandan çok zengin bir adam bu adam.
Yani o arkasını dönüp giden adam var ya, hani İsa onun mallarını mülklerini dağıt dediğinde, o adam Tanrı'ya kapısını falan açmamış zaten. O Tanrı'yla şartlarla şartlar koyuyor önüne, şartlar. Ben de diyor kapıyı açacağım sana gel ama benim diyor böyle böyle şartlarım var diyor. Şartlarını koyuyor ortaya. Hatta birisi daha böyle bir şart koymuştu. Yine söyledi ki ben de seninle geleceğim ama dedi şu dedi babamı gömeyim de öyle geleyim, geleyim dedi. İsa ona ne dedi? Bırak ölülerini, ölülerini gömsünler. Sen benim arkamdan gel dedi. Gördün mü? Yani o adamın da şartı var. Sizin Tanrı'ya gelirken şartlarınız olmasın. Sizin Tanrı'ya kapıyı, kapınızı açtığınızda şartlarınız olmasın. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bütün şartlar deyin, sen koy. Ben senin şartlarına uyarım Tanrım. Ben sana kendimi teslim ettim deyin. Böyle Tanrı'ya gelin. Yoksa bir takım şartlar, bir takım efendime söyleyeyim şeylerle vazgeçilmezlerinizle Tanrı'ya gelemezsiniz. Benim çok e, komiğime giden, gülmemi getiren bir olay var. O da şu ki bir imanlı bir yiyeceği sevmiyor. O imanlı, o yiyeceği sevmeyen o imanlı e, evlenmek için gittiği evde o sevmediği yiyecek ilk, yani o evde o yiyecek önüne koyuluyor. Neyse bu yiyeceği yiyor, evliliği de yapıyor. Çocukları da oluyor. Sonra iman ediyor. İman ettiği ve yerde ve ilk önüne koyulan yemek yine o hiç sevmediği ve ilk evlendiğinde <laughs> koyulan yemek yine o yemek.